Şehrin Sesi programı olarak KUTLUBEY Harita firmasına konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Altan Çetinkaya var. Altan Bey, firmanızın kuruluş aşamasını bizlere anlatabilir misiniz?
1996 yılında kurmuş olduğumuz şirketlerimizle haritacılık faaliyetlerini sürdürmekteyiz. Türkiye'de imar planı, imar uygulamaları, haritalar, kadastro haritaları gibi büyük projelerin tamamına imza atmış durumdayız. Ve aynı şekilde halen aktif olarak da Türkiye'nin en büyük projelerinde görev almaktayız.
Altan Bey, iş alanınızla ilgili izleyicilerimize bilgi verir misiniz?
Harita bütün her şeyin altyapısını oluşturur. Harita olmadan ne yol yapabilirsiniz, ne planlama yapabilirsiniz, ne de bina yapabilirsiniz. Bütün hepsinin temelini oluşturur. Dolayısıyla bizim yaptığımız bu projeleri ağırlıklı olarak Türkiye'de belediyeler, Şehircilik Bakanlığı, ona bağlı olan Devlet Su İşleri, Karayolları gibi İller Bankası, Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü gibi kuruluşlar kullanmakta. Onlarla birlikte yapmış oldukları ihalelerde katılım sağlayıp almış olduğumuz işleri tamamlayarak ülkemize hizmet etmekteyiz.
Altan Bey, aynı zamanda yatırımlar gerçekleştiriyorsunuz. Bizlere bu yatırımlar hakkında bilgi verir misiniz?
Ondan hemen öncesinde değişik iş kolları mesleğimizle ilişkili olan iş kollarından, inşaatlardan bahsetmek istiyorum. Bütün bu faaliyetlerini yürüttüğümüz, biraz sonra anlatacağım projelerde bütün inşaatlarımızı kendimiz yapıyoruz. Şu anda bulunduğumuz şirket binamız, KUTLUBEY Okulları olarak faaliyette olduğumuz eğitim sektöründeki okul binalarımız ki bunların tamamı kapalı yüzme havuzlarından kapalı spor salonlarına ve her türlü aktiviteye sahip olan tamamen komple bir kampüs havasında olan okullarımız. Aynı zamanda Mersin Kız Kalesi'nde Water Castle Suites olarak apart ve devremlik otelimizle beraber bu sene de faaliyete geçireceğimiz Ramada by Wyndham Kız Kalesi otelimizin de inşaatını kendimiz yapıyoruz ve devam ediyoruz. Bununla beraber de Ankara'da da bir konut projesi geliştiriyoruz şu anda yeni. Bonita Öveçler diye bir projemiz var. 122 konuttan oluşuyor ve Ankara'nın gözbebeği olacağına inanıyoruz.
Eğitim alanında nelere dikkat ediyorsunuz?
Okullarımızda en çok dikkat ettiğimiz, yani sonuç noktasına doğru gitmek istiyorum. Kendi özgüvenini kazanmış, geleceğe güvenle bakan Atatürk'ümüzün yolunda hareket eden gençler yetiştirmeye özen gösteriyoruz. Ve velilerimizden de biz ciddi anlamda destek de görüyoruz bu hususta ve bütün projelerimizde katılımları da çok yüksek seviyede oluyor. Onlardan da bizim beklentilerimiz yine bizim bu projelerimize aktif olarak katılmaları şeklinde.